Zeynep Gürcanlı, yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş, ekonomim nokta com. Suriye'den A B'ye, Filistin'den A B D'ye işler iyi gitmiyor. Türkiye'de iç politikada yaşanan girdap dışarıya da yansımış durumda. Amerika Birleşik Devletleri'nde Başkan Trump'ın iş başına gelir gelmez Avrupa üzerindeki yetmiş yıllık Amerikan güvenlik şemsiyesini kaldırması ilk etapta Türkiye'ye yaramıştı. Avrupalılar Amerika'nın yarattığı boşluğu Türk ordusuyla kapatma yoluna girmişlerdi. Bunun Türkiye'yi A B üyeliğine taşımasa bile Gümrük Birliği modernizasyonundan vize muafiyetine, Türk savunma sanayisinin güçlendirilmesine kadar pek çok getirisi olabileceği hesaplanıyordu. Ama araya on dokuz Mart tutuklamaları girdi ve ilk adım Almanya'dan geldi. Eurofighter savaş uçağı satışı Berlin'in vetosuna takıldı. A B'nin Orta Asya hamlesi ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Örgütü nezdindeki kazanımı olan gözlemci üyelik statüsünü boşa çıkardı. Şimdilerde Yunanistan da hareketlenmiş görünüyor. Mekansal deniz planlaması adı altında Ege'de karasularını on iki mile çıkarmanın taşlarını döşüyor Atina yönetimi. Suriye'den uçuş yasağı hamlesi mi? Suriye'den de kötü haberler geliyor. Türk Hava Yolları İstanbul-Şam uçuşlarına Ocak ayında başlamıştı. yirmi bir Nisan'da ise AJet'in Şam'a uçmaya başlayacağı duyuruldu. Ancak Airport haber sitesine göre AJet'in Suriye uçuşları Şam yönetimi tarafından durduruldu. Haberde Türk Hava Yolları uçuşlarına şimdilik dokunulmadığı ancak Türkiye'ye on günlük süre tanındığı, bu sürede Türk hava sahası Suriye sivil havacılık markalarına açılmazsa Türk Hava Yolları uçuşlarının da durdurulacağı iddiası yer aldı. Ulaştırma Bakanı Uraloğlu'nun Şam'a gitmesi belki de bundan. Bir başka çelişki Filistin meselesinde. Dışişleri Bakanı Fidan, Ankara'da Hamas'ı ağırlarken H T Ş lideri Kolani El-Şara, Filistin İslami Cihat Hareketi'nin Suriye'deki iki temsilcisini tutukladı. Şara, Amerika'nın yaptırımları kaldırma konusundaki en ağır şartlarından biri olan ülkeyi Filistin hareketinden temizlemeye başlamış görünüyor. Ankara'dan bu konuda hiç ses çıkmaması bir tarafa, C H P'nin İstanbul'da yapmak istediği Filistin'e özgürlük mitinginin de polis tarafından dağıtılmaya çalışılması dikkat çekiciydi. Jeffrey, Amerika askeri Suriye'den çekilmiyor. Ankara ne yaparsa yapsın Amerika'daki Trump yönetimini de memnun edemiyor gibi. Amerika'nın P K K elebaşı Öcalan üzerinden M H P lideri Bahçeli tarafından başlatılan sürece karşı Suriye'deki P Y D Y P G yönetimini H T Ş ile masaya oturtarak meşrulaştırdığı malum. Milli Savunma Bakanı Güler bile Fırat'ın doğusundaki oluşumdan P Y D Y P G diye değil, Amerikalıların koyduğu Suriye Demokratik Güçleri ismiyle bahsetmeye başladı.
Bunun karşılığında Türkiye, Suriye'deki Amerikan askerlerinin çekilmesini, böylece Amerika'nın P Y D Y P G'ye fiili hamiliğinin sona ermesini bekliyordu. Amerika'nın bölgedeki asker sayısını azaltması da Ankara'da bu yöndeki umutları da artırdı. Ancak kötü haber Trump'ın bir önceki başkanlık döneminde Suriye'den sorumlu temsilcisi olan Jim Jeffrey'den geldi. Jeffrey, Türkiye'de hükümete yakın medya organlarına demeç vererek Suriye'deki Amerikan askerlerinin tümden çekilmelerinin söz konusu olmadığını açıkladı. Güçsüz düşen ülkeler en büyük darbeleri dış politikada alırlar. Türkiye'de bu kuralın istisnası değil. Zeynep Gürcanlı.